İndir Muhalle abla indir. Heh. Haydi bakalım. Paranın üstünü de koyuyorum. Haydi iyi günler. Oo günaydın komşu.
Günaydın, nasılsınız?
İyiyim teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Ay teşekkürler, ben erken attım yemekleri fırına, rahatım bugün o.
Kolay gelsin. Oh maşallah maşallah. Allah ne oluyor lan?
Kaçmayın!
Gelin buraya, ben dedim bağlayalım bunları diye. Dinlemediniz ki beni. Kaçmayın, keseceğim pipinizi. Edirne'ye değil, Yunanistan'a kaçsanız da gene yakalayıp keseceğim pipinizi.
Var babacığım, var var var. Hepsine var. Türkiye'nin dört bir tarafına dağılsınlar. Biz de telef olalım anasını satayım ya. Lan Yakup ne bakıyorsun oğlum inek gibi arkadan çocukların önünü kessene.
O iş bende. Ali abi.
Kaçmayın!
Ben bu filmi gördüm. Bak filmin sonunda berber katil çıkıyor.
Ali abi bende. Tutuyorum ben. Gel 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 buraya. Gel gel.
Gel buraya gel. Suçunu yakalayacağım, keseceğim pipinizi. Çabuk buraya gel.
Allah belanı versin senin.
Ay abi.
Vurma. Dur Ali abi yapma.
Abi lütfen.
Benim yüzümden abi.
Abi ne olur.
Benim yüzümden elini kana bulamaz.
Sana vazife veren de kabahat. Çocuklar kaçtı.
Tek tek yakalayacağım, keseceğim pipilerinizi. Gel buraya, gel gel gel. Tek tek yakalayacağım hepinizi.
Dur.
Keseceğim.
Dur diyorum çocuğum. Vallahi yakaladım. Yakaladım. Yakaladım Ali abi.
O kadar çocuğun içinden yakalaya yakalaya bunu mu yakaladın bir tane?
Ya Ali abi sana da çocuk beğendiremiyoruz ya.
Oğlum sen ne biçim bir adamsın? Bıraktın çocuğu kaçtı, yürüyor gidiyor.
Aa abi ne kızıyorsun kocama? Benim kocam çoban mı ki gütsün çocukları?
Ya senin kocan var ya berbat bir herif ya. Çobanlar bile senin kocandan daha faydalı ya. Ya o kadar adam içinde buldun buldun gittin bunu eve getirdin ya. Seni evimize aldığımız güne lanet olsun be.
Sen kurban ol kocama değil mi? Kendin evde kaldın yetmedi. Şimdi benim yuvamı yıkmaya çalışıyorsun. Sen dua et, Yakup'un sana saygısı var.
Vallahi Ali abi dua et büyürsün, sana elim kalkmaz. Ama yemin ediyorum başka biri bana bu şekilde davranacak. Ağzını burnunu kırardım ha.
Lan Kapadokya balonu senin var ya dalağını zedelerim lan ben.
Ay, abi, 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 abi ne olur.
Bırak abi kaçtı çocuklar. Kaçtı çocuklar.
Abi bırak kocamı. Yakup!
Yakalayacağım sizi. Yakalayacağım pipinizi, keseceğim. Keseceğim pipinizi. Buraya gelin. Buraya gelin, dur bakayım. Durun! Durun! Durun!
Babacığım ne oldu?
Cüzdanımı düşürdüm.
Ya ben neden bu adamın oğlu olarak dünyaya geldim arkadaş ya? Daha böyle çoluğu çocuğu olmayan normal insanlar yok muydu?
Ali abi lütfen. Lütfen. Bak bana her şeyi yap, bana her şeyi söyle ama kayınpederime laf söyletmem.
Lan oğlum benim kayınpederim dediğin adam benim özbeöz babam. Sana ne oluyor Kung Fu Panda?
Dinleyin beni.
Her kim ki gidip şimdi Kemal amcanızın cüzdanını bulup getirir, o bugün sünnet olmaktan kurtulacak. Tamam mı? Yok yoksa hiçbiriniz bu katliamdan kurtulamazsınız ona göre. Hadi koşun bakayım cüzdanımı arayıp yürüyün. Hepiniz arayın.
Babacığım peki ben bulursam?
Sen bulursan sana helalinden bir 200 kayımı çalışır damat.
200 mü? Ha. E, aşk olsun babacığım ya. Paranın önemi var yani. Sana her şeyin feda olsun.
Olmaz. Her şey feda olmaz Yakup. Sen arama.
Ya siz ne zevzek insanlarsınız ya, şaka mı bu ya? Ya bu nedir yaptığınız sizin ya? Gör bak nasıl bir adamla evlendin, gör.
Gurur duyuyorum ben kocamla. Helal olsun ona verdiğim bütün emeklerim. Canım kocam benim. Gözümün nuru, yüzümün akı.
Zeka geriliği bence genetik değil ha. Olsaydı bende de olurdu çünkü.
Ben buldum Kemal amca, ben buldum.
Aferin.
Gitti 200 kağıt.
Aferin sana. Heh, şimdi kesmeye önce senden başlıyorum.
Üzülme kocacığım, ben sana veririm.
Hani benim pipimi kesmeyecekti Kemal amca?
Ama sen buldun ya, bahşiş olarak önce senden başlıyoruz.
Ya babacığım sen çocukları niye korkutuyorsun? Ne güzel kıstırıyorduk.
Ne bakıyorsunuz aval aval? Kessenize şunların önlerini. Yakalayın şunları çabuk. Yürüyün.
Merak etme babacığım. O iş bende.
Önce senden başlıyorum.
Yakup!
Kızım, şu yaşından sonra beni sokaklara vurdun ya böyle elimde poşetlerle. Bir taksiye binseydik ölürdün sanki.
Yine söylenmeyin Allah aşkına. Fena mı oldu işte, pazara çıktık, sen de biraz nefes almış oldun. Şimdi şu mahalleden çıkalım, bineriz bir taksiye.
Nereden mahalleden çıktın? Gidiyor. Aha. Bu taraf.
Anne, anne buraya gel, anne buraya gel.
Ayşe çekiştirme sen buraya.
Babacığım ne yapıyorsun ya? Gören de seni beyin ameliyatı yapacaksın zanneder ya. Kessene şu çocukları hadi.
Kasap mıyım oğlum ben? İşime konsantre olmam lazım. Sen de dikkat et. Maazallah bir tanesininkini yanlış kessem mahvoldu çocuğun hayatı. Dikkat et. Sen de dikkat et nasıl yapıyorum. Bundan sonra bayrağı sen alacaksın.
Ben mi?
Tabii sen. Dedem babama el vermiş. Babam bana el verdi. Ben de sana el vereceğim tabii. Böyle gidecek bu iş.
Ya baba el alem birbirine ne kadar güzel eller veriyor. Senin bana verdiğin ele bak ya. Sabancı torununa böyle mi el verdi sence?
Ben de dedeme aynı soruyu sordum. Yahu dedeciğim dedim. Yapacak başka iş mi bulamadın? Hadi tut şunun ucunu.
Neyi?
Çocuğun pipisine.
Yok baba yok. Ben o hatayı bir kere yaptım. İşin ucundan tut dedin. Bak gitti kız kardeşim bu dingille evlendi.
Ayıp oluyor Ali abi.
Ne ayıbı lan?
Abi sen ne uğraşıyorsun benim kocamla? Ağzı var dili yok, kimseye de zararı yok.
Hiç.
Haşere bu kızım, haşere.
Oğlum tutsana şunun ucunu.
Ben tutmam ya. Yakup yiyeceğine tut lan şunun ucunu.
Kim ben mi? Ben tutamam. Tutuyor beni.
Tut oğlum şunun ucunu, iğne yapacağım çocuğa.
Tamam baba ya. Dur yavrum dur.
Tut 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 şunu.
Ya bak. Oh. Oğlum sen kaç yaşındasın ya?
Ne?
Of.
Tamam baba. Hadi oldu da bitti maşallah.
Al annem. İç şu hapı şimdi 2 dakikaya kesecek başının ağrısını. Al.
Ayol ne kaba insanlardı onlar öyle. Bir tane kadın o arbedede yere düşmüş, biri de durup yardım etmedi, gördün mü? Ayıp ayıp, çok ayıp.
Öyle deme. Çocukların peşinden koşmaktan adamların dilleri dışarıdaydı. Hala varmış demek ki böyle sünnetçiler.
Ne demek o ayol öyle?
Yani işte artık bu işleri hastanelerde yapıyorlar ya. Ya da işte çocuk doğduğu anda falan sünnet ediyorlar. Yani benim de bir öğretmen arkadaşımın oğlunu öyle sünnet etmişlerdi, oradan aklımda kalmış.
Kızım, ne kadar gereksiz bilgi varsa hepsi sende maşallah. Git kapıya bak. Necla ablan gelecekti. Ay yanıyorum. Ay yanıyorum sanki ya Rabbi.
Ah yandım. Lan katil balina kevrine çevirdin lan suratımı.
Ya abi ama ben söyledim sana ben kesmeyeyim diye.
Ya bir insan sakal tıraşını beceremez mi kardeşim? Bu kadar imkansız mı bu iş ya?
Ali, kovalım biz bunu. Evet, kovalım, önünü açalım bu çocuğun. Tabii ya, ne malum. Belki bu çocuğun aşçılığa istidadı vardır da biz bunu berber yapacağız diye boşu boşuna oyalayıp vaktini alıyoruz burada. Değil mi ustacığım?
Bravo Kemal Usta. Çok doğru bir tespitte bulundun.
Eyvallah, sağ ol. Hadi saatler olsun.
Kovmayacaksın beni abi değil mi?
Aslında hayırlı bir iş yapmış oluruz ama bilmiyorum artık.
Eline sağlık.
Sağ ol. Kovalım. Biz bunu kovalım. Bunun yerine şöyle 30-35 yaşlarında bir yardımcı hanım alalım ya.
Baba sebep?
Sebep? Hiç belli olur mu Ali bu işler? Bakarsın hayırlı bir kısmet oluverir çıkar bana birdenbire.
Babacığım sen benim nur yüzlü rahmetli anneciğimi bilerek öldürmüş olamazsın değil mi?
Aa, o nasıl söz Ali, ağzından yel alsın. Rahmetli anneciğin kendi eceliyle ölüverdi öyle.
Aşk olsun şekerim. Ben sana ne zaman pireyi deve yapıp da anlattım ki?
Hiçbir zaman tabii ki Necla'cığım.
Lakin ne adamlar geldi beni istemeye biliyorsun. Konunun komşunun tavsiyesine uyup buyur ettik koca adaylarını. Sonra, sonra hepsi birbirinden beter çıktı. Yok öyle olunca insan biraz ürküyor tabii.
Anlayacağın biz o mevzuyu kapattık Necla abla. Annem sağ olsun bir evlenmedir tutturdu ama artık vazgeçti evlenme fikrinden. Değil mi annem?
Yani biraz geri duruyorum tabii ama hayırlı bir kısmet çıkmış. Bak ne diyor Necla? Adamın mal varlığı epey varmış. İstanbul beyefendisi bir aileye mensupmuş. Görmüş geçirmiş bir insanmış nihayetinde.
Selamun aleyküm. Şu tezgahı da şöyle bırakalım. Ha. Hayırlı işler Kemal babacığım.
Sağ ol Hamdiciğim.
Nasılsın baba?
Sağ ol Hamdi'cim, bir şey istemiyoruz, sağ ol.
Hamdi abicim lütfen dışarı çıkar mısın? Sattığın son su ısıtıcısı bozuk çıktı. Senin yüzünden Ali abim çarpıldı ya. Ali abim asrın delikanlısı güzel abim senin yüzünden şu an Karacaahmet'te olabilirdi.
Bozuk mu?
Erken rezervasyonla %45'e varan indirim tatilbudur.com'da. Peşin fiyatına 12 ay taksit. Şimdi al, 4 ay sonra öde. Tatilbudur.com.